Herkese merhaba YouTube kanalımıza ve hoş geldiniz.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
<laughs> Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Türkiye'nin tarihi bir dondurmacısını ziyaret edeceğiz.
Yanlış.
Ne yapıyorduk?
Türkiye'nin bilinmeyen en güzel dondurmacısına gidiyoruz, tamam mı? Şu anda harika Antalya Kalkan'daki villamızdayız. Birazdan yola çıkıyoruz ve turumuz başlıyor.
Başlıyor.
Bu arada bu dondurmacıya hiçbir şekilde karadan ulaşım mevcut değil. Su yoluyla gideceğiz. Yani <laughs> hayır, tekneyle.
Yüzerek. Evet.
Hazırsanız tekneye doğru yola çıkıyoruz. Ve Kaleköy'deyiz. Şu anda Türkiye'nin bilinmeyen en ama en güzel dondurmasını yiyeceğiz. Biz daha önce 2 sefer yedik. Şimdi bu 3 olacak. Gerçekten çok nefis. Buradaki teyzeler kendi elleriyle yaptıkları dondurmaları satıyorlar ve gerçekten bu işi yıllardır yaptıkları için inanılmaz lezzetli oluyor. Bence Türkiye'nin en iyileri arasına girer. O yüzden şimdi tadım vakti ve birlikte Kaş Kaleköy'ü gezelim. Denizin bir berraklığına bakar mısınız? Şu balığı bir görün. Böyle berrak bir deniz olamaz. Çok çok güzel. Şu balık zehirli mi acaba? <laughs> Zehirliyse çünkü zor. Ben sadece şu istiridyelerden alacaktım. Görüyor musunuz? Deniz böcekleri, deniz sümüklü böcekleri. Muhtemelen bence kabukları var ama içinde böcekleri de olabilir tabii ki. Şu güzelliğe bir bakın ya. Kendileri yaptıkları ya da satın aldıkları böyle pareoları satıyorlar burada. Bazen böyle yazmalardan yaptıkları pareolar oluyor. Ben de bu pareolardan 2 tane var. Belki bugün 3 olur. Böyle taşlı yollardan çıkıyoruz. Bu arada buraya hiçbir şekilde araçla gelinmiyor. Burası böyle bir aslında yarım ada ama ada gibi hiç araç girmiyor ve bu şekilde taş merdivenlerden kaleye kadar tırmanıyoruz. Sağda solda dondurmacıları, takıcıları ve böyle bir şeyler satan insanları göreceğiz. Çok güzeller.
Miskin kumaşı.
Bir Kekova magnetiniz olmasın mı?
Ben bal badem yiyeceğim.
Ben karadut ve frenk inciri. Bir anda fikrim değişti benim.
Tamam.
<laughs>
Tamam. <laughs>
Evet, geldik.
Ben de bir tane bal badem alayım.
Ve işte o nefis dondurma. Hadi gidelim. Şimdi bu nefis dondurmaları tadıyoruz. Neli aldın aşkım?
Bal badem.
Neden bir tek bal badem aldın? Çocuklarınkinden de deneyeceğiz o zaman.
Tamam. <laughs>
<laughs> Birer kaşık yorumlamak için.
Tamam.
Bende de frenk inciri var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu dondurma değil ya. Bildiğin balla bademi yiyorum abi ben şu an.
Çok iyi bir şey yiyorum. <laughs> Harbiden.
Gerçekten
Bizim orada bu frenk üzümüyle frenk inciri farklı gerçi bu. Kaktüsteki meyve ve çok güzel.
inanılmaz iyi ya.
Bakayım, bakayım.
Bak. Ağzına böyle badem geliyor. Bildiğin badem var yani içinde.
Bu çok iyiymiş.
Bu çok iyi. Kesinlikle atom.
Bir de karadutlu alıyorum. Beyefendi karadutlu tavsiye etti.
Sana nar da koydu ama. Bir torpil vardı sende.
Evet.
Sende bir torpil var.
Şurada nar da var.
Şurada bir nardan bir alalım bakalım.
Evet, dene.
Şuna bakar mısın abi?
İnanılmaz iyi.
Bildiğin nar yani.
Organik meyveyle kendileri yaptıkları için. Bir de biz burada en ünlü, en meşhur olana geldik. Çok güzel. Ne düşünüyorsun?
Ben bayıldım.
Nar nasıl?
Bu dondurma madem böyle çok iyi oluyor, o zaman herkes bunu organik yapsa ya böyle.
Oha. Nar nasıl biliyor musun? Hem böyle anne şerbeti gibi bir şey.
Anne şerbeti ne ya?
Aynen. Hani böyle annelerimiz yapar ya böyle şerbet. Evet, yanlışlıkla kaşığım düştü. O yüzden vefakar ve cefakar kocam bana kaşığını verdi. Şimdi ben de kendisine incirli dondurma ikram ediyorum. Yiğit buraya gel. Misafirimiz var videoya. <laughs> Şimdi onda çilekli varmış. Birer kaşık çilekli deneyeceğiz. Tamam mı senden? Çok iyi.
Çok iyi ya. Ağzımda şu an incir parçacıkları var.
Bu da nasıl? Böyle nasıl milkshake tadında bu ya. Mert buraya gel. Yiğit buraya gel. Tuğhan abi yemedi ya. <laughs> Tamam, teşekkürler, gidebilirsin.
Yiğit'in gözlüklerine kaç puan?
Yardımcı önce. Çok iyi. Dondurmayı yorumla.
Çilekli. Bana göre değil. Çilekliyi sevmedim.
Milkshake gibiydi.
Hayır, çileğin böyle tanecikleri ağzımda kaldı.
Ay, ne yapalım, organik bu dondurma. En çok hangisini beğendin? Söyle. Ay aşkım kaş.
Ben en çok bal badem beğendim. Sen?
Ben de en çok frenk inciri. Aa, benim kaşım yok. Böyle havayı tutuyor gibi yapıyorum ya. İnanamıyorum.
Tamam da.
Ortam muhteşem. Şimdi biz bu dondurmaları yiyeceğiz ve size etrafı göstereceğiz. Sonra tekne turumuz devam ediyor olacak. Bu arada bu güzel dondurmaları yemek için Kaş'tan kalkan herhangi bir Kekova turu teknesine biniyorsunuz ve diyorsunuz ki Kaleköy'e gidiyor mu burası Kaleköy?
Gidiyorsa işte geliyorsunuz, bu dondurmaları yiyorsunuz. Yemeden dönmeyin. Bu tatilinizi yemeden bitirmeyin. Evet. Hadi bitirelim dondurmalarımızı. <laughs> Manzaramı da çek kocam. Manzaramı da çek. Çok güzel bir manzaram var. Bana bileklik hediye ettiler. Çok güzel. Deniz kabuklu. Çok teşekkür ediyorum.
İyi tatiller. Sağ olun efendim.
Çok sağ olun. Eski mezarlıklar. Arkada horoz ve tavuklar gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Evet, şu anda bu bölgede full mezarlıklar var. Ne deniyor bunlara ya aşkım?
Lahit.
Lahit.
Lahit deniyor.
Lahit olmaya da bilir ama. Yalancı çıkabilirsin. Bayağı eskiler. Daha önce geldiğimizde bu arada şurada bakın bir tanesinin, gidelim o tarafa doğru. Bir tanesi içi açık ve içi gözüküyor. Biz daha önce baktık, bayağı bir ürkütücüydü ama bizden önce herhalde bakmışlar.
Evet, kırıp açmışlar buraları. Artık içinden belki de bir şey mi aldılar? Ne yaptılar bilmiyorum. Kimse var mı?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Şu manzarada yatmak isterseniz burada boş lahitlerimiz bulunmakta. Bize müracaat edebilirsiniz. Ailenizle birlikte huzurla şu manzarada yatabileceğiniz <laughs> lahitler. Teknemizin artık hareket edeceği saat iyice yaklaştı. Yavaş yavaş buradan gideceğiz. Bu arada arkada bir de kale var. Oraya giriş ücretli. Biz oraya girmedik. Neden girmedik? Çünkü ben bir de daha önce girmiştim.
Vaktimiz yok.
İçinde hiçbir şey yok yani. Bir kale. Şimdi hazırsanız yeniden aşağı iniyoruz ve bu sefer satılan malzemelere bakacağız. Güzel detaylıca Kaleköy'ü son kez görüp teknemize dönüyoruz. <laughs> Abi burada ne var?
Balık.
Bakabilir miyiz? Sen kendin mi tuttun bunları?
Evet.
Ne cins bunlar?
Geride.
Girida. Çok ilginç balıklar var abinin sepetinde. Burada da bir amca adaçayı satıyor. Çok tatlı. Bu arada Kaleköy'ün tamamı adaçayı kokuyor. Böyle mis gibi değil mi aşkım?
Evet, kesinlikle.
Çok güzel kokuyor. Sahili inanılmaz güzel. Burada zannedersem işte yine teknelerle gelip pansiyonlarında konaklayabiliyorsunuz. Çok böyle sessiz, sakin, izole bir tatil arıyorsanız doğru yer burası olacaktır.
Gemiyi kaçırıyoruz gibi.
Evet, kaçırıyoruz galiba. Çok konuştuk.
Bizi almadan giderler mi?
Hayır, gitmezler, merak etme. Nereden gideceğiz? İşte burada.
Burası çok güzelmiş değil mi?
Çok güzel, harika bir yer burası. Şu kokuyu size anlatamam. Tam burası böyle benim çocuklukta böyle Marmaris'te bir evimiz vardı. Aynı böyle orası gibi kokuyor yani. Tam böyle yazlık deniz havası değil de biraz böyle kışlık deniz havası gibi. Bir de mesela normalde deniz bölgesinde yaşıyoruz ama bu kadar tuzlu olmadığı için aynı kokmuyor. Şu an burası harika.
Ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, kendinize çok hoşça kalın.
Yorum yapmayı unutmayın. İyi bakın.